Of, Genco ne oldun sen böyle ya? Herif evime karargah kurdu ya. Genco. Oha, çift kat yapmış. Genco. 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 Kalk abicim, konuşmamız lazım. Kalk.
Ne var ya? Ne var ya?
Kalk kalk kalk. Kalk abicim, konuşmamız lazım.
Ya uyuyorum ben daha.
Genco abartma abicim ya. Bir şey söylüyorum sana. Abi sen artık kendi evine geçmeyi düşünmüyor musun? Ya kovuyormuş gibi düşünme de.
Ha. Ha.
Abi sonuçta benim eşyalarımı kullanıyorsun. Burada kalıyorsun, ediyorsun. Yani evindeki rahatlık olmaz sonuçta.
Abi ben burada çok rahatım. Senin yanında çok mutluyum ben ya. Bırak sen.
Allah'ım yarabbim Genco.
Ha.
Abicim bak, evinin rahatlığı gibi olmaz burası. O yüzden söylüyorum ya.
Ay tamam tamam.
Kalk kalk oturalım hadi kalk.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Ne oluyor?
Abi dışarısı çok soğuk ya. Sen doğalgaz yakmıyor musun? Niye?
Abi su mu yakıyoruz?
Ha?
Bir sürü fatura geliyor. Ben onu karşılayamam. O yüzden işte olduğunca böyle yakmamaya çalışıyorum. Ama sen rahatsızsan yani geç kendi evinde yak kombiyi falan, rahat rahat otur ya.
Ha. Ha yok yok. Rahatsız değilim ben. Rahatsız olmuyorum canım.
Yok ama rahatsız gibi söyledim öyle.
Baksana. Yok canım bak uyandım bak ne güzel. Uyandırdı beni zaten buz gibi hava. Çok damarlarımda böyle taze fresh. Çok iyi. Ben sevdim bu işi.
Dinçleştim diyorsun.
Çok iyi. Ben senin için üzülüyorum abi. Ben hapşırırım, tıksırırım.
Evet.
Sen hasta olma ama. Yani o yüzden yakalım seni kombi.
Evet, evet. Yok hapşurdum falan da onu şey yaptım, onu direkt böyle benim yüzüme falan yapmazsan iyi olur ha.
Kesin. Ya. Evet yakalım kombiyi değil mi?
Sen şimdi düşünmüyor musun eve geçmeyi falan?
Ya abi biraz daha kalayım be. Güzel burası be. Güzel. Ben seviyorum bu evi. Senle senin kokun ayrı bir tat katıyor buraya ya. Ya ondan yani. Yoksa bir başka bir şey yok yani. Ha. Ama sen kombi yak.
Anladım.
Sen üşüme. Sen hasta olabilirsin. Kötü olabilir senin için.
Evet öyle görünüyor. Neyse hadi o zaman bir yakalım da kombi. Yalnız şey ya, vana bizim kapının önünde.
Ha. Ha öyle mi?
Kapının önünden bir açsana abi. Ben de içeriden kombiyi yakayım. Hani biraz ısınsın ortalık, yine kapatırız.
Tamam. Hemen.
Ha. Çok yakmam ama onu da söyleyeyim yani.
Tamam. Tamam çok yakma sen.
Tamam mı?
Az yak abi ısın sen. Sen iyi ol.
Yok yok açarız, güzel bir kaynasın içerisi ya.
Tamam. Abi nerede bu?
Çık abi, çık oradan, çık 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 çık.
Çıktı.
Ha. Ha.
Ha.
Kapat abi kapıyı bir.
Kapıda ha tamam.
Esiyor da. Ha. Esmesin böyle dur sen.
Açtım ben Murat.
İyi yaptın canım, iyi yaptın. Şey yap.
Kapıyı kapatmışım. Kapıyı açar mısın?
Tamam abicim hiç gerek yok, sen bak şimdi açarsak yine içerisi soğuyacak. Sen abi kendi evine geç oradan. Sonra şey yaparız ya.
Ya Murat ayakkabılarım bile yok. Dur ya.
Veririm veririm, yarın veririm.
Abi. Abi. Abi.
Bum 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 bum.